Check out my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde çok fazla soru aldığım ve çok fazla istek aldığım bir konu üzerinde ilerleyeceğiz. Boğada güzel performans sergileyebilecek, boğada çok coşabilecek olan altcoin'ler hangileridir? Bunlara dair bir video çekeceğim arkadaşlar. Videonun girişinde sizlere bu ekranı göstermek istedim. 14 Kasım 2021 tarihindeki kripto paraların fiyatlarını görüyorsunuz. Bitcoin 65.000 dolar, Ethereum 4600 dolar, Solana 240 dolar, işte Polkadot 50 dolar neredeyse, Avalanche 95 dolar. Burada birçok projenin ne kadar yüksek fiyatlarda olduğunu görüyorsunuz. Bu arkadaşlar 2 yıl önceki fiyatlardan bahsediyor. Şimdi bu boğa piyasasıydı. Boğa piyasasından sonra bir ayı piyasasına girdik ve ayıda fiyatlar düştü, istekler düştü, ilgi alaka düştü ve bu sebepten de birçok projeye karşı herkes ön yargılı davranıyor ya da ne bileyim çok fazla girmek istemiyor vesaire vesaire. Fakat şunu da unutmayın arkadaşlar. Şurada mesela görmüş olduğunuz bir Wall Street'in işte market döngüsünün psikolojisi diye bir şey. Bu market döngüsü boyunca arkadaşlar herkes her duyguyu neredeyse aynı şekilde yaşıyor. Yani herkes zengin olacağız, uçacağız, kaçacağızı da yaşıyor. Herkes battık, bittik, öldük, her şey yalanmışı da yaşıyor. Fakat hiçbir zaman ikisi de olmuyor. İkisi de sürekli böyle bir dalga halinde. Bakın şurayı dalgayı görüyorsunuz. O dalga sürekli inip çıkıyor. Şimdi biz bu piyasada arkadaşlar boğayı gördük. Şu an ayı içerisindeyiz. Önümüzdeki yıl içerisinde ben 2024'ün ortalarına doğru da bir boğanın geleceğini düşünüyorum. Hatta bununla alakalı zaten YouTube'da bir video yaptım. Onu da izleyebilirsiniz kanalda. Peki bu boğa geldiğinde hangi altcoin'ler performans sergileyebilir? Onlarla alakalı şimdi sizlere kendi fikirlerimi paylaşacağım. Bu coinleri söylerken arkadaşlar böyle çok detaylı bir incelemesini vesaire yapmayacağım sizlerle. Sadece neden ben bu coinlere dikkat etmemiz gerekiyor ve bunları neden radarımıza almamız gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Birinci coin'imiz Polygon arkadaşlar. Bu arada söyleyeceğim coinlerin hepsini en yüksek market cap'ten en düşük market cap'e doğru sıralayacağım. Yani coinlerin market cap'i gitgide azalacak arkadaşlar. Siz de videoyu izlerken ona göre düşünebilirsiniz. Şimdi birinci coin'imiz Polygon MATIC. MATIC neden burada? Çünkü arkadaşlar Polygon takımı inanılmaz güzel gelişmeler yapıyor. Ben kendilerini çok fazla takip ediyorum zaten. Daha önce YouTube kanalında da birçok kez paylaştım. MATIC bence oldukça önemli bir coin. Fiyatı şu an belki biraz fazla gelebilir, az gelebilir. Tabii piyasa koşullarına göre değişiyor. Ama bence ilerleyen zamanlarda çok güzel kar elde ettirecek. Eğer takım bu şekilde çalışmaya devam ederse buradan çok güzel kazançlar elde edeceğiz. Birinci coin buydu. İkinci coin'imiz Atom Cosmos. Cosmos benim çok sevdiğim, vizyonunu çok sevdiğim, teknolojisini gerçekten benimsediğim bir proje. Ben henüz alamadım. Biraz daha fiyatının düşmesini bekliyorum. Maşallah yani böyle demir gibi kaldı burada. Şöyle 5-6 dolarlara vesaire düşse anında alacağım arkadaşlar. Kendi portföyümün kesinlikle temel taşlarından bir tanesi de Atom olacak.
Hem ekosistemine güveniyorum hem de vizyonları önemli arkadaşlar. Yani yapmak istedikleri şey teknolojik olarak benim kafama yatıyor. O yüzden kesinlikle benim portföyümde yer alacak. Şu anki fiyatı belki biraz fazla gelebilir ama ilerleyen zamanlarda bu fiyatların belki 5x, 10x yaptığını görebileceğiz. Bir diğer coin Arbitrum. Arbitrum zaten ben kanalda airdrop'undan da paylaşmıştım. Daha öncesinde de paylaşmıştım. Arbitrum benim hem kullanmaktan zevk aldığım, yani ağı kullanmaktan bireysel olarak zevk aldığım bir proje. Hem de arkadaşlar bu coin'in şu an sadece tek utility'si governance token. Yani bu coin'in herhangi bir işe yararlılığı çok fazla yok. Eğer bu coin'e ilerleyen zamanlarda bir utility getirirlerse buradaki fiyatın yükseleceğini düşünüyorum. Ve arkadaşlar bu coin'in bir açılım süreci olacak. Coin'lerin unlock süresi vesaire var. Mart 2024 tarihinde bayağı yüklü bir açılım olacak. O tarihten önce eğer güzel bir kar edersem bunun yarısını ya da daha çoğunu satmayı planlıyorum, onu da söyleyeyim. Dördüncü coin Fantom arkadaşlar. Fantom neden burada? Çünkü Fantom'un yapmış olduğu şeyleri seviyorum. Teknolojik açıdan güzel şeyler yapıyor bence. Yani bazı coinler vardır hani inanılmaz derecede herkes konuşur eder ama çok bir yaptığı bir şey yoktur. Bazı coinleri de çok az kişi konuşur ama adamlar alttan alttan bayağı iş yapar. Fantom da bunlardan biri bence. Hem iyi bir ekosistemi var. Yani ben DeFi'ni de takip ediyorum. Kendi ekosistemi içerisindeki projeni takip ediyorum. Hem de gelişmelerini teknik olarak çok güzel ilerletiyor. O yüzden boğada güzel performans sergileyeceğini düşündüğüm coinlerden bir tanesi de Fantom. Beşinci coin ApeCoin. ApeCoin neden burada? ApeCoin'in burada olmasının en büyük sebebi arkadaşlar bence bir GameFi tarzında bir hype tekrardan gelecektir. O hype geldiği zaman buradan en fazla kar edecek coinlerden bir tanesi de ApeCoin olacaktır. Kendileri NFT alanında zaten en tepelerdeler. Bir de bir oyunları var. Bu oyunlarını da piyasaya sürecekler. Büyük ihtimalle boğa ile beraber her şeyi yapacaklardır. Bu ApeCoin de o oyunla beraber falan uçup gidecektir. O yüzden arkadaşlar bir GameFi vesaire tarzında bir hype gelirse ApeCoin de buradan güzel bir şekilde faydalanacaktır. 5x, 10x'ler vesaire bence çok zor değil. Altıncı coin'imiz Rocket Pool. Rocket Pool neden burada? Daha önceki videolarımda da paylaşmıştım. Rocket Pool Ethereum alanındaki staking platformlarından bir tanesi. Birçok insan buraya Ethereum'larını stake ediyor ve bunun karşılığında işte Ethereum stake ödülleri vesaire kazanıyor. Ethereum'un geleceği zaten çok parlak. Herhangi bir şekilde bunu söylememize gerek yok. Ethereum büyüdükçe Rocket Pool da aynı şekilde büyüyecektir. O yüzden arkadaşlar Rocket Pool'u da buraya ekledim. Bir sonraki proje Injective. Injective benim çok fazla böyle sürekli gözden kaçırdığım ya da ne bileyim çok göz ardı ettiğim bir projeydi. Fakat arkadaşlar kendinin gelişmelerini harbiden göz ardı etmemek gerekiyor. Proje güzel ilerliyor, güzel şeyler yapmaya çalışıyorlar. Özellikle de sosyal medyada bayağı bir aktifler ve bu aktifliklerini de piyasaya yansıttığını görebiliyoruz. Bu coin arkadaşlar 2-3 dolarlardan yavaş yavaş böyle 10 dolara kadar çıktı. Sonra 5-6 dolara geri düştü. Şimdi tekrardan 8 dolara geldi neredeyse.
İlerleyen zamanlarda tabii fiyatları nasıl olabilir bilmem ama Boğa'da güzel bir hype yaşayacağını düşündüğüm projelerden bir tanesi de Injective. Bir sonraki proje Synthetix. Synthetix'i zaten daha önce kanalda paylaşmıştım. Synthetix projesi DeFi alanındaki önemli projelerden bir tanesi ve burada bir regülasyon şimdi konuşuluyor. Regülasyonların gelebileceği ihtimali olduğu için böyle fiyatı biraz düştü gibi. Ama bu regülasyonlar olumlu şekilde gelirse bunlardan en fazla faydalanacak olan projelerden bir tanesi de Synthetix. Çünkü burada arkadaşlar birçok hisse senedi borsasına bile yatırım yapabiliyorsunuz aslında. O yüzden bunları da göz ardı etmemek gerekiyor. 9. coin Flow arkadaşlar. Flow neden burada? Çünkü NFT alanındaki önemli blockchain ağlarından bir tanesi. Flow daha çok NFT ve gaming üzerine odaklanmış bir proje. NFT'ler an itibariyle böyle biraz daha ölü gibi olsa da zamanı geldiğinde canlanıyor ve canlandıkları zaman da çok güzel paralar kazandırabiliyorlar. Hem NFT bazında hem de NFT blockchain coinleri, işte Flow olsun ya da ne bileyim diğer farklı projeler olsun. Bunlara güzel karlar ettirebiliyor. O yüzden bence herkesin radarında olması gereken bir coin arkadaşlar. Bir diğer coin'imiz Kaspa. Kaspa arkadaşlar birçok takipçi tarafından bana söylenmişti ve ben de Kaspa'yı takip etmeye başladım. Hatta kanalda Kaspa alınır mı diye bir video var. Oraya da girip bakabilirsiniz. Kaspa'nın fiyatı biraz arttı arkadaşlar son bir ay içerisinde vesaire. Ama henüz kendi boğasını yaşamamış bir coin ve bu boğa geldiği zaman burada güzel bir hype yaşayabilirler. Çünkü Proof of Work sistemiyle çalışıyor. Proof of Work sistemi de arkadaşlar işte bu Bitcoin'den kalan bir sistem ve bu alanda coinler azalıyor aslında. Herkes genellikle Proof of Stake ile çalışıyor. O yüzden Kaspa'nın da güzel bir potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü işte ucuz bir coin mantığı var arkadaşlar. Bu ucuz görünen coinler çok fazla hype alabiliyorlar bu arada, bunu unutmayın. Bir diğer coin GMX. GMX neden burada? GMX arkadaşlar an itibariyle DeFi alanındaki en büyük projelerden bir tanesi. Hem Avalanche'da hem de Arbitrum ağında çok fazla kullanılıyor. Çok fazla kişi burayı kullanmayı tercih ediyor ve kullanılan projeler arkadaşlar şunu unutmayın, kar eder. Kar eden projeler de büyür ve bu şekilde ekosistemini de genişletir. Henüz ayı piyasasında olduğumuz için böyle inanılmaz bir derecede bir karları olmasa da ilerleyen zamanlarda bu karların çok yükseleceğini ve bunların da coinlerine yansıyacağını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar bir sonraki boğada bence parlayacak coinlerden bir tanesi de GMX. Bunun dışında arkadaşlar bir de DYDX var. Aynı şekilde DYDX de bir DeFi projesi. Genellikle kaldıraçlı işlemlerin yapıldığı bir proje. Fakat kendileri Cosmos ağına geçecekler ve Cosmos ağına geçtikten sonra burada tamamen kendi coinlerini daha değerli hale getirebilecek işlemler yapabilecekler. O yüzden benim görüşüm hem Cosmos ekosisteminin genişlemesi hem de DYDX'in güzel bir parlamasıyla beraber 10x 20x gibi fiyatlar bence çok da uçuk kaçık değil. Gayet olabilir gibime geliyor. Bir sonraki proje Osmosis. Osmosis neden burada? Osmosis aynı şekilde Cosmos ekosistemi içerisindeki en büyük DEX platformu. Ben dediğim gibi Cosmos ve Cosmos ekosistemindeki projeleri biraz daha olumlu bakıyorum. Çünkü vizyonları ve yapmak istediklerini seviyorum. Osmo kendine ait bir app chain aslında ve bu app chain'ler daha fazla birbirleriyle iletişime geçtikçe buradaki fee'leri vesaire artıyor ve kazançları da artıyor. Osmosis de aynı şekilde buradan karını alacaktır. Bir de arkadaşlar bu Osmosis'in co-founder var. Ben onu da takip ediyorum Twitter'da vesaire. Adam aktif olarak sürekli birçok yere katılıyor, geliştirmeler yapıyor, işbirlikleri yapıyor.
Bunların sonuçlarını ilerleyen zamanlarda alacaklar. Bir sonraki coin'imiz Floki. Floki neden burada diye sorarsanız genellikle ben meme coin vesaire paylaşmam. Fakat arkadaşlar bu boğa için yapmış olduğumuz bir altcoin sepeti aslında. Eğer herhangi bir sepet yapıyorsak bu sepet içerisinde DeFi, GameFi, ne bileyim meme coinler, işte blockchain coinleri, altyapı coinleri vesaire, yapay zeka, her şeyden biraz biraz olması gerekiyor. Çünkü hype'ın ne tarafa gideceğini bilemeyiz. O yüzden arkadaşlar ben bir meme coin seçecek olsaydım büyük ihtimalle Floki'yi seçerdim. Çünkü hem market hacmi biraz daha az diğerlerine göre, bazıları çok büyük. Hem de arkadaşlar kaliteli işler yapmaya çalışıyorlar. Ben onları da takip etmiştim bir süre. O yüzden Floki'nin burada olabilme ihtimali bence yüksek. Ve tekrardan bir böyle meme coin, shitcoin tarzı bir hype gelirse buradaki fiyatlar çok rahat bir şekilde 3, 5x, 10x vesaire yapabiliyor. Bunları da unutmayın. Bir sonraki coin arkadaşlar Aleph Zero. Aleph Zero ile alakalı kanalda bir video var aslında, onu da yapmıştım sizlere. Aleph Zero arkadaşlar geliştirmeler yapan bir proje ve kendileri blockchain alanında farklı bir scalable yani ölçeklenebilme yöntemi sunuyorlar. Bu yöntemle beraber de ekosistemini büyütmeye çalışıyor. Henüz dediğim gibi bir boğa görmedi arkadaşlar. Şöyle girip bakarsak en fazla coin 2,5-3 doları görmüş. Şu anki fiyatı zaten 1 dolar. Bir boğa gelirse bence buradan da güzel bir kar elde edebiliriz. O yüzden bunu da buraya ekledim. 16. coin'imiz Astar. Astar neden burada? Astar arkadaşlar Polkadot ekosistemi içerisindeki önemli projelerden bir tanesi. Kendileri özellikle Güney Kore devletiyle falan bayağı böyle içli dışlılar ve orada birçok anlaşmalar vesaire yapıyorlar. En son hatırladığım kadarıyla Sony miydi, Samsung muydu? Öyle bir şirketle bayağı büyük bir anlaşma yapmışlardı. O yüzden benim önem verdiğim bir proje. Kendilerinin co-founder'ı falan da yani ülke çapında sevilen ve takdir görülen bir insan. Astar'ın fiyatı çok fazla değişmedi. Yani bir aşağı bir yukarı çıktı. Ama bu fiyatlar ilerleyen zamanlarda nasıl olur tabii onu bilemeyiz. Ama Boğa'da güzel performans sergileyeceğini düşündüğüm projelerden bir tanesi de bu. Özellikle Polkadot ekosistemine tekrardan bir hype gelirse ve Polkadot'taki projeler uçarsa Astar en hızlı şekilde yükselecek coinlerden bir tanesi olabilir. Bir sonraki coin'imiz Fetch AI, FET coin arkadaşlar. FET neden burada? Çünkü daha önce de söylediğim gibi sepetimizde farklı coinlerin olması gerekiyor ve yapay zeka alanında bence eğer bir coin yapılabilecekse FET bunlardan bir tanesi. Market cap'i 180 milyon dolar. Çok yüksek bir cap'i yok, çok az bir cap'i de yok. Orta seviyede bir proje. Böyle belki 20x, 30x'ler yapmaz ama arkadaşlar çok rahat 5-10x yapabilir gibi geliyor. O yüzden yapay zeka alanında biraz daha riskini azaltabilecek bir tercih yapıyor olsaydım FET'i seçerdim. Bir sonraki proje Pendle. Pendle arkadaşlar ben bunu ta uzun zaman önce paylaşmıştım. Twitter'da paylaşmıştım. Daha sonra videolarını falan da çekmiştim hatta. Oldukça önemli bir proje. Çünkü adamların yapmaya çalıştığı şeyi çok beğendim. Yani direkt mantığıma uymuştu. Adamlar şunu yapıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben Ethereum alacağım. Sizlere vadeli bir şekilde Ethereum satıyorlar. Şu anki Ethereum'un fiyatı ne kadar, örnek veriyorum. Hemen şöyle girip bakalım.
Ethereum'un fiyatı 1850 dolar. Adam sana diyor ki gel ben sana bu Ethereum'u 1500 dolara satayım şu an. Yani bana 1500 dolar ver. Ama sen Ethereum'u 1,5 yıl sonra alacaksın. Yani senin cüzdanında bu Ethereum 1,5 yıl sonra gelecek. Böyle bir sistemi var arkadaşlar. Vadeli bir şekilde veriyor sana. Sen de aslında 1500 dolara 1,5 yıl sonraki Ethereum'u satın almış oluyorsun. 1,5 yıl sonra Ethereum belki 1200 dolar olabilir. Belki 10.000 dolar olabilir. Bunu bilemeyiz ama adamların yapmaya çalıştığı şey çok mantıklı geldi bana. Özellikle uzun vadeli yatırım düşünen insanlar için faydalı. O yüzden arkadaşlar Pendle da burada yer alıyor. Bir diğer proje Joe arkadaşlar. Joe neden burada? Çünkü hem Avalanche ağında hem Arbitrum ağında hem de BNB Chain ağına geçtiler. Birçok ağda kendi projelerini büyütmeye çalışıyorlar. En son hatta böyle bir tweet atmışlardı. 100.000 holder'a ulaşmışlardı kendilerinin coinlerini tutanlar. Baya böyle hızlı bir şekilde büyüyorlar aslında bakarsak. Hem bu DeFi alanına giriyorlar hem de NFT market alanında vesaire işlemler yapıyorlar. Kendi coinlerine utility kazandırabilmek için birçok işlem yaptıklarını söyleyebilirim. O yüzden kesinlikle bence boğada güzel bir sonuç alacağız buradan. Bir diğer proje Gains Network. Gains Network de arkadaşlar buradaki GMX göstermiştim size. GMX'in aslında Polygon ağındaki versiyonu gibi düşünebilirsiniz. O yüzden bunun da potansiyelinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Polygon ağı büyüdükçe ve orada DeFi işlemleri arttıkça Gains de bunlardan en çok faydalanan projelerden bir tanesi olacaktır. Bir diğer proje Stargate Finance, STG arkadaşlar. Stargate Finance hangi blockchain ağında? Aslında Layer Zero'nun bir projesi diye düşünebilirsiniz. Layer Zero alanında birçok insan airdrop bekliyor ve bu airdrop geldiği zaman o airdrop'tan en büyük payı, pastayı alacak proje Stargate Finance. Bu ekosistem ödüllerinin büyük ihtimalle kendi coinlerine bayağı bir geri dönüşü olacaktır. O yüzden çok çok güzel kar ettireceğini düşündüğüm projeden bir tanesi de Stargate. Bir sonraki proje Radiant Capital. Radiant bildiğim kadarıyla hem Arbitrum'da hem de Binance Smart Chain ağında var. O yüzden bu iki blockchain ağında da DeFi alanında önemli bir proje olduğunu düşünüyorum. Sadece burada şöyle bir hafif sıkıntısı olabilir. Buradaki işte coinlerin açılımı biraz az. O yüzden ilerleyen zamanlarda belki fiyatlar bir tık daha düşebilir. Ama boğada kesinlikle güzel sonuç getirecektir diye düşünüyorum. Bir sonraki projemiz Mux Protokol. Mux benim gerçek anlamda çok sevdiğim bir proje. Keşke yatırım yapsaydım diye böyle kahrolduğum bir proje. Ben bu projeyi ilk gördüğümde 2-3 dolar civarlarında bir şeydi. Ve çok ilgimi çekmişti. Twitter'dan girip bakmıştım. Kendi sitelerine bakmıştım. Aşırı hoşuma gitmişti. Hatta bununla alakalı da tweet atmıştım. Pendle'la beraber bu iki projeyi paylaşmıştım Twitter'da. Belki takip edenleriniz varsa biliyordur. Daha sonra bu proje uçtu arkadaşlar. Böyle baya baya şöyle göstereyim sizlere. Bakın şuralardan 2-3 dolarlardan böyle hızlı bir şekilde yükseldi. Ve ben bunu ne yazık ki kaçırdım. Fiyatının düşmesini bekliyorum. Yani eğer fiyatı düşerse şöyle bir 7-8 dolar civarlarına buradan kesinlikle almayı düşünüyorum. Çünkü adamlar bu özellikle kaldıraçlı işlemler konusunda çok güzel şeyler yapıyorlar. Kullanıcı dostu ve birçok büyük balina falan burada işlem yapıyor.
Bunların kesinlikle faydasını görecektir. Bir diğer proje Seedify, SFund, Launchpad platformları da tabii ki de yatırım yapmamız gereken platformlardan bir tanesi olabilir. Launchpad'ler biliyorsunuz arkadaşlar, bazı projeleri 10x, 20x, bazıları 50-100x kazandırabiliyor bu arada. Ve buraya yapacağımız yatırımlardan çok güzel kazançlar elde edebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, siz bu projenin coin'ine yatırıp 1000 dolar, 2000 dolar yatırıyorsunuz ama o projenin yapmış olduğu bir IDO'dan 5000, 10.000 dolar kar elde edebiliyorsunuz. Bu da inanılmaz güzel bir kazanç olabiliyor. Geçen boğada Launchpad'ler çok fazla kazandırdı herkese. Bu boğada da aynı şeyi yapabilir diye düşünüyorum. O yüzden Seedify'ı da buraya ekledim. Bence Launchpad platformları arasındaki en kaliteli platformlardan bir tanesi de bu. Son olarak da arkadaşlar GND protokol var. 25. coin'imizde GND protokol. GND protokolde Arbitrum ağındaki bir DeFi projesi ve 35 milyonluk küçük bir market cap'i var aslında. Çok fazla bir market cap'i yok. O yüzden buranın da hızlı bir şekilde büyüme ihtimalini olduğunu düşünüyorum. Sizlere burada bütün bu coinlerin hepsini gösterdim. Onlarla alakalı ufak kendi fikirlerimi paylaştım. Ve ben bu coinlerin hepsini birebir takip ediyorum arkadaşlar. Burada sizlere göstermiş olduğum coinler bu arada bence çok güzel coşacak, patlayacak ve insanların buradan çok fazla para kazandığını göreceğiz. Ben bu videoyu kaydediyorum. Bu kanalda duruyor. Boğa geldiği zaman bu coinlerin hepsini sizlerle tek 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 üzerinden geçeceğiz. Paylaştığımızda bu kadarmış, şimdi ne kadar diye böyle bir video yapacağım. Hemen sizlere onu da söyleyeyim. Tabi her zaman olduğu gibi tekrardan uyarımı yapmak zorundayım. Burada sizlere göstermiş olduğum hiçbir proje, hiçbir coin bir yatırım tavsiyesi değildir. Herhangi bir coin'e yatırım yaparken arkadaşlar kendi araştırmanızı yapıp ona göre karar almanız gerekiyor. Lütfen arkadaşlar videoya bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Sizlere elimden geldiğince faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Beğenileriniz ve izlenmeler bizleri çok fazla motive ediyor. O yüzden sizlerin bu konudaki desteklerini bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.